Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben sizlerle P E S Mobile iki bin yirmi bir oynayacağız. Yani çok heyecanlıyım. İkoni, e, bedava ikon gelecek. Iconic Moment World Wide ve burada en yeni sürüm indirilecek. Güncelleme var. İndirilene kadar biraz konuşalım sizinle. Arkadaşlar, Lunar Year kampanyasından bedava ikon gelecektir. Şimdi oyuna girelim. Açılsın, hemen alacağız orada. Ve arkadaşlar Samuel Eto'o geldi. Yanında da Puyol'la Xavi Hernandez geldi. Bakalım bedava ikondan hangisini alacağız? Benim isteğim yani David Beckham olabilir, Van Basten olabilir. Onları almak istiyorum esasen ben. Evet arkadaşlar, güncelleme bitti. Oyuna giriyoruz şimdi. Giriliyor. Evet arkadaşlar, ben de P E S'te arkadaş olmak isterseniz sahip kimliğim şurada var. dokuz yüz doksan beş iki yüz yirmi üç sekiz yüz dokuz, oradan benimle arkadaş olabilirsiniz. Arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz yani. Yani söylüyorum size işte. Daha ne kadar fırlanacaksın ya? Döneceksin, hadi gir. Evet, girdi. Sesi bir şöyle kıstık, yirmi MyClub verdi ve Lunar Year kampanyasından yüzde e-futbol puanı verdi. Neredeyse bin oluyor arkadaşlar işte. Güncelleme ve sunucu yükleme azaltması, yine yoğun trafik olabiliyor işte. Evet arkadaşlar, bilinen sorulanlar var işte. Form ayarlarında bir orantısız bir şekilde gösteriliyor. Menajer adı sorunusu da var. Önemi yok. İşte sunucu yükü azaltma önlemlerinin uygulanması var. Böyle. Sonra ne var? Lunar Year kampanyası. E-Football P E S iki bin yirmi bir oynadığınız için teşekkürler. Başlamıştır. Ayın on yedisine ki alabiliriz. Giriş, giriş bonusu var. Birinci tur Barcelona, Liverpool falan olacak. İşte MyClub parası indirimi de var. Çok iyi bir kampanya oldu bu. Ve on bin G P veriyor ve içinden de gördüğünüz gibi bedava ikon temsilci veriyor arkadaşlar. Girdik şimdi şuraya bir ooo varmış, alalım hemen. Aldık. Önce kondisyonlara bir bakalım. Yüksek kondisyonda şu oyuncular var işte böyle.
Uuu çokmuş ya, bakamam ben. Sonra düşük pozisyon Lewandowski, Benzema, Oblak, kalede Suarez işte. Ve burada da bazı şeyler var, işaretle diyelim bir. Evet arkadaşlar, elim ayağım tir tir esiyor. Umarım bir şey verir yani. İşte ücretsiz burada exclusive. Sizce kim verir arkadaşlar? Şurada bir Beckham var. Van Basten var işte. Kaleci de Casillas var. David Beckham istiyorum. Ruud Gullit, Elver Nakata, işte onlar da lazım. Manchester City'nin kalecisi Given varmış. İşte sonra yani sizce hangi diye sadece yirmi koymuş. Bir Ronaldinho falan filan yok ki arkadaşlar. Şöyle bir üzerine bir bakalım. yirmi tane siyah top sadece şu oyuncular var. Şöyle bir ben Beckham'ı saklı şöyle bir yapayım. Üzerine basılı tutuyorum. Van Basten de çok iyi. Evet, şimdi Van Basten'i basılı tutuyorum. Umarım gelir yani. Van Basten ya da Beckham gelsin. İkisinden birini istiyorum. Bir daha içeri girelim. David Beckham istiyoruz arkadaşlar. Bir Beckham, iki Beckham, üç Beckham, dört Beckham, beşinci özel şöyle bir yaptık. Çıktık Beckham. Şöyle bir geldik. Ücretsiz anlaş ve bedava ikonumuzu alıyoruz. Bakalım kim geldi. Gözlerim kapalı. Hadi ne olur bir oyuncu versin. Ne olur Beckham. Hadi be Beckham. Kim bu? Gözüm kapalı değil. Gullit mi? Hocam Gullit'i verdi ya. Yapma be. Ruud Gullit'in bende legend olanı vardı. Önemi yok ama en azından bir yani Milan'daki olanını aldık işte. Ruud Gullit'i verdi. Önemi yok. Oğuz oyuncusu. Ronaldinho artık Ronaldinho yerine de koyabilirim. Öncelikle bir bakalım kaça satılıyor. Oo, dokuz bin sekiz yüz on G P alacağım diyor. Evet, şöyle bir özelliklerine bakalım Ruud Gullit'in. Evet, Ruud Gullit'in özellikleri var. Şöyle bir bakalım. Y.
Şöyle bir baktık. Ve bu da becerileri falan. Klasik on numara kendisi. Evet, önemi yok. Gullit'i verdi ama ben Beckham'ı istemiştim. Maalesef vermedi ve şurada da Samuel Eto'o gelmiş arkadaşlar. Bir kendisinin özelliklerine bakalım Samuel Eto'o'nun. Yani çok güzel bir yüz MyClub parası e, olduktan sonra yüz iki yüz falan top açılımı yaparız inşallah. Fırsatçı golcü kendisi de. Şöyle bir daha fazla da var. Şöyle bu oyunculara baktık. Şöyle bir geri gelelim. Ve box draft'tan da yine Roberto Carlos, Gullit de varmış. Şansa bak. U Neymar'da. Evet arkadaşlar, burada Batistuta'm var. Gullit'im var. Puyol var. Roberto Carlos var. Lav var. Nakata var. Sonra Ljungberg yok. Salas var. Başka Civen. Civen yok bende arkadaşlar. Ljungberg yok ve Patrick Vieira. Ama benim burada en çok istediğim arkadaşlar Patrick Vieira. Olacak bir G P de yaptıktan sonra top açılımı yaparız ve gidelim bir Ruud Gullit'e bir bakalım. Öncelikle şurada bir yetenek avcıları var. Satalım bir şöyle şunları. Satalım. Sat sat sat. Üzerine tıklıyoruz satmaya. Biraz çoğalmış mı ne ya? Sonunda bitti. iki bin dört yüz elli G P aldık. Çıktık. altı tane antrenör var. Önemi yok. Yok ya, sıralama. İmzalama tarihi diyoruz. İşte Ruud Gullit. Şöyle bir antrenman mı yapsak acaba? Ama sözleşme yenilenmesi yapalım. Bir yirmi olsun işte. Evet arkadaşlar, Ruud Gullit'in sözleşmesini yeniledik. Bir antrenmana bakalım. Yetecek mi bir şey? Oo, yetmez. Her neyse kalsın en azından. Şöyle oyuncular da var işte. Şöyle bir şunları bir satalım diyeceğim ya ben. Serbest bırak. yirmi dört oldu. Şöyle bir Müller'i de kaldıralım. Saat dört bin dokuz yüz yetmiş. Bir yirmi dokuz bin G P oldu en azından. Bir tane tek atar mıyız arkadaşlar? Bir tane tek atar mıyız? Patrick Vieira için her şey. Şöyle bir oyunculara bir bakalım. Benim isteğim en çok burada Patrick Vieira. <clears throat> Şöyle bir daha fazla dedik. Batistuta, sonra Puyol, Carlos. Şöyle bir bakalım özelliklerine. Hücumcu bek kendisi. Şöyle bir yaptık Carlos'un kendisini. Bir daha fazla daha bastık. Love dedik. The love, iki love, üç love. Sonra bir iptal, iki iptal, çık geri, bir ip, şöyle bir, iki iptal, üç, anlaş diyoruz. Hayır, vermedi maalesef. Tek atamadım işte. Keşke atsaydım. İspanya gitti. Kimi verdi? Bir tane. Uf. Çok kötü oyuncular verdi. Ve Fenerbahçe'den de Diego Rossi verdi. Satacağım, onda lazım değil bana işte. Satalım bir hani bakalım. Sattık, beş yüz kırk G P aldık.
Evet arkadaşlar, maalesef tekten bir legend çıkaramadık. Önemi yok zaten. Şöyle bir kulüp evi varmış. Başarılardan bir alalım işte şöyle bir. Al bir günde alınan oyuncuya çıktık arkadaşlar. Şurada da bir efsane oyuncu alım varmış. Bir bakalım öncelikle. Özel temsil temsilci bol, bolluğu mu sanıyorum ki antrenör bolluğu. İşte şöyle iki golden ibaret. Evet arkadaşlar, ücretsiz aldıktan sonra onu da açacağız ve özel temsilci bolluğu var burada. Öncelikle bir bakalım şöyle etkinlik ayrıntılarına bir bakalım ki bilelim yani. Bakalım takımlar. Silver Ball iki, Silver Ball iki, Gold Ball, Gold Ball, sonra on bin G P. Black Ball nerede ya? Oğlum Black Ball'u göster. Aa, Black Ball yok ki ya. Black Ball göremedim ben maalesef. Evet arkadaşlar, önemi yok. Bir çıkalım şuradan, çık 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 diyelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güle güle.